Toplanın. Bugün size İngilizce Kumbaram'ın birebir online speaking derslerinin ne kadar etkili olduğunu anlatmak istiyorum. Uzun zamandır bir arkadaşım İngilizce konuşma becerilerini geliştirmek istiyordu. Ona İngilizce Kumbaram'ın birebir online speaking derslerini önerdim. İngilizce Kumbaram'ın İngilizce öğrenmek isteyen herkes için en doğru seçim olduğuna bizzat ben tecrübe ederek kanaat getirdim. İngilizce Kumbaram 1 milyon takipçisiyle Türkiye'nin en büyük İngilizce eğitim platformu. Ama bana sorarsanız İngilizce Kumbaram'ı en büyük yapan şey birebir online İngilizce derslerinin sizlere sağladığı gelişim. Eğer siz de İngilizce konuşma becerilerinizi geliştirmek istiyorsanız İngilizce Kumbaram'ın birebir online speaking derslerini güvenle alabilirsiniz. Siz de İngilizce konuşma becerilerinizi geliştirmek istiyor ve İngilizce bilmenin iş ve sosyal yaşantınızda sizi bir üst seviyeye taşıyacağına inanıyorsanız şimdi daha fazla bilgi al butonuna tıklayın ve daha da geç olmadan kendinizi geliştirmeye başlayın.